İngiltere'nin güneyindeki Brighton'da düzenlenen hava şovunda gösteri uçağının A27 çevre yoluna düşmesinin ardından polis ölü sayısının artabileceği uyarısında bulundu. Shoreham hava şovunda meydana gelen olayda son bilgilere göre 7 kişi yaşamını yitirirken 15 kişi de yaralandı. Euronews kaza anında şovu izleyen radyo habercisi Laura Raymond'a ulaştı.
Well, the incident happened at 1:20 on Saturday.
Kaza cumartesi günü saat 13.20'de oldu.
We were watching the Hawker Hunter start its display.
Hawker Hunter'ı izliyorduk. Büyük bir dönüş yaptı.
It did a big loop, and we were watching from the top of a double-decker bus
Çift katlı bir otobüsün üstündeydik. Büyük olasılıkla yaklaşık 800 metre uzaklıktaydık.
from probably about half a mile away.
Büyük çoğunluğumuz yere çok yakın geldiğini düşündük.
And many of us who stood we actually thought that is going rather low to the ground.
Sonrasında büyük bir yangın bulutu oluştu ve siyah dumanlar yükseldi. Biliyorduk ki havaalanı sahasına düşmemişti ve A27'ye düşmüş olmalıydı.
And the next minute, there was a huge ball of fire and black smoke. And we knew that it hadn't come down within the airfield perimeter and that it must have come down on the A27.
Shoreham Havacılık Şovu'nda son 8 yılda ikinci kez kaza yaşanırken 2007 yılında dublör ve akrobasi uçağı pilotu Brian Brown hayatını kaybetmişti.
Everyone stay in your places, please. We'll be getting the emergency services in soon. Just stay where you are, please.